Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlere Roblox'ta iki tane yeni gelen eşyayı almayı göstereceğim. Gireceğimiz oyun Vans World, burada görmüş olduğunuz gibi. Ben şöyle oyuna önceden girmiştim. Şöyle hemen başlayalım. Bu arada e, videolar bu aralar bayağı bir kasıyor. Onun sorunu şöyle bir size açıklayayım. Yani videoların kasma sorunu kesinlikle benim bilgisayarımdan kaynaklı. Yani bilgisayarımdan demiyorum daha doğrusu da video çektiğim programdan, yani bir sürü e, ayar yaptım ama gene de hızlandıramadım. Belki format atarım falan geçer diye düşünüyorum. Belki o zaman iyileşir diye. Şimdi her neyse oyuna girdikten sonra e, bu benim gittiğim yerlere gidin ve buraya gelip bir tane eşya var. Onu takmanız gerekiyor şöyle. Onu taktıktan sonra e, yukarı çıkmanız gerekiyor. Bu arada size söyleyeyim, bu eşya her seferinde değişik oluyor. Yani e, ne bileyim kuş falan oluyor, yani güvercin oluyor, bal kabağı falan oluyor. Yani hiç fark etmez. Şöyle bir şimdi bunları taktıktan sonra e, bu binanın arkasına gelmeniz gerekiyor. Daha doğrusu önüne mi oluyor artık bilmiyorum. Şöyle geldikten sonra içeri gireceğiz. Şöyle hemen bir yukarı çıkıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle bir yere geldik. Şu an e, buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi burada kickflip yazıyor. Yani burada şunu takmamız gerekiyor. Şimdi biz bunu açıp gördüğünüz gibi şurada zaten takılı kendisi. Burada kickflip hareketini yaptıktan sonra ilk ödülü alıyoruz. Yani ilk görevimizi de bitirmiş oluyoruz böylece. Şöyle hemen gidebiliriz o zaman buradan. Şöyle aşağı kayalım. Şimdi buradaki işimiz bittikten sonra ikinci yere gideceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi bunun için de şu taraflara doğru bayağı bir sürmemiz gerekiyor. Hop şöyle şu taraftan gidelim. Şu ödül burada kaldı bu arada. <laughs> Bu ödül, heh, tamam gitti. Bu arada arkadaşlar e, bu videoların e, donmasına rağmen gene de size video çekiyorum. Yani alakası yok biliyorum ama yani umarım videolarım size yardımcı oluyordur. Yani böyle konularda falan. Umarım hoşunuza gidiyordur bu videolarım. Ve e, gördüğünüz gibi ikinci yere geldik e, konuşurken. Ve siz de iki saniyenizi ayırıp e, bu emeğimin karşılığını abone olup like atarak karşılayabilirsiniz yani. Şöyle buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi burada half flip diyor. Şimdi bu defa bunu açıp burada gördüğünüz gibi half flip var.
Bu arada bunlar size değişik olabilir. Eğer size değişikse şuraya basıp buradan da mesela buraya basıyorsunuz kickflip'e falan. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi buna bastığım zaman buradaki ödülü de aldım ve gördüğünüz gibi bir tane U G C item geldi. Yani bu eşya şu anda bana geldi arkadaşlar. Ve ilk eşyamızı böyle almış oluyoruz. Şimdi ikinci eşyamızı almak için şöyle yola koyulalım. Şöyle gidelim şuradan. Şöyle zıplayalım. Şöyle. Şimdi yukarı çıkmamız gerekiyor. Bu arada ben bu, evet söyledim mi bilmiyorum ama bu videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum. Yani bir internet gidiyor, bir bug oluyor falan, yani çekemiyorum, cidden sinirim bozuldu. O yüzden hesap değiştirdim, bu benim yan hesabım. E zaten biliyorsunuzdur herhalde artık bu hesabı. Yani bu hesapta böyle eşya videoları falan çekiyorum, böyle aksi durumlarda çok bir şey yok böyle. Şimdi e, son bir yere daha gitmemiz gerekiyor diğer eşyamızı almamız için. Şimdi bu eşyayı almak için de az önce bir tane tünele girmiştik hatırlıyorsanız ki o burada. Aynen. Buradan tekrar aşağı kayacağız son defa. Şöyle hop bitirdik. Aynen. Şöyle çok gittik çok gittik. Her neyse. Şöyle geliyoruz buraya. Ve şuradaki gördüğünüz salona giriş yapacağız. Aynen. Geldik. Buraya geldikten sonra Aa, ne yapıyorum? İstemeden hareketler yapıyorum arkadaşlar. Bunları ben yapmadım. Şöyle kapat kapat, havada kapat. Aynen. Şöyle gelelim şuraya. Buraya geldikten sonra da bize e, Pop Show diyor. Şu an oyun galiba Türkçe. Aynen. Şöyle İngilizce yapayım ki düzgün anlaşılır olsun diyeceğim. Artık heh. Pop Show it diyor. Yani buraya basıp gördüğünüz gibi ikinci yaptığımız zaman bize son eşyamızı burada görmüş olduğunuz gibi veriyor. Şimdi isterseniz o eşyaları da size göstereyim. Şöyle şuradan bir avatara basalım ve görmüş olduğunuz gibi iki eşyamız da şu anda burada. Bir tanesi böyle bir gözlük. Bir tanesi de o, <laughs> karakter çarpılı. Bir tanesi de Vans yazılı bir balkaba. Şimdi yenileyelim, bir bug'a girdi. Bu arada şunu fark ettim. E, videolarda bir tane ses geliyormuş böyle. E, bir tane çıt çıt diye ses geliyor. Bir reset çekeyim, oyunda göstereyim en azından. E, o karakter bozuldu. Ne oldu buna böyle? Yani neyse, herhalde eşyalarda sıkıntı vardır diye düşünüyorum. Bu arada bu niye oldu böyle bilmiyorum. Eşyalarda sıkıntı vardır herhalde. Bir eşyaları çıkartalım bakalım. Bir tekrar yenile diyelim.
Evet. Yeniledik. Şimdi bir çıkartalım mesela eşyaları. O takılı bile değil eşyalar. Şöyle takalım mesela. Ha, karakter sıfırlandı. Neden öyle oldu? Her neyse bir şey olmaz. Eşyalar genel olarak böyle. Şimdi bir tekrar bir reset çekelim ve gösterelim son olarak eşyalara. O çıt çıt sesi benim masamdan geliyor <laughs> gördüğünüz gibi böyle salladığım falan böyle mouse'un sesi falan geliyor arada ama onlardan bir şey olmaz herhalde. Yani canınızı sıkmıyordur diye düşünüyorum herhalde videolarda çünkü bayağı çıkıyor sesleri. Şu an gördüğünüz gibi eşyalarımız böyle. Şu an gözlükle içinde balkabağının. Eşyalar bence bayağı güzeller. U G C eşyaları. Umarım e, bu videomda hoşunuza gitmiştir. Bu video bu kadar olsun o zaman. O zaman bir sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.